Selamlar dostlar. Bugün sizlere e, yeni gelen Pet Sim doksan dokuz upgrade'ini inceleyeceğiz. Şu an yani daha erken başlatacaktım. Şurada şey yapıyordum. O yüzden şu an şey yapamadım. Biraz geç başlattım ama arkadaşlar normalde bu videoyu yarın atacaktım. Ama e, hani ilk çeken ben olayım diye, yani hemen çekelim diye bugün atacağım. Şu an upgrade'i yani şu an güncelleniyor diyor. Bekliyoruz bakalım şu an güncellemeyi. Ben güncelleme gelecek diye son yere doğru kadar kastım arkadaşlar. Ama dur bir dakika. Evet, güncelleme gelsin şu an. Güncelleme son hazırlıkları başlıyor. Güncelleme gelsin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Pet Simulator yeniden başlatıldı. Ve hemen yeniden girsin. Evet, kapak fotoğrafı hala değişmemiş. Of oğlum ne oluyor lan, bilgisayar çöktü. Evet, bu arada yılbaşı güncellemesi bu. E, neler gelecek bilmiyorum. İnşallah güzel şeyler gelmiştir. Evet, şu an girmesini bekliyorum. Ay, hayırlısı ve girerse. Arkadaşlar bu bir girsin, ben hemen gireyim. Evet arkadaşlar, girdim şu an ve e, son bölgedeyim. Bir en başa gireyim, gideyim ben hemen. Evet, iki K istiyor. Arkadaşlar bu bölgede yani bugün ben yine mahv perişan olacağım son yerleri açabilmek için ve o. Evet. Aha bu ne? Evet, present'ım yokmuş. Bir dakika, hemen yeni gelen şeylere bir bakalım. Oha, arkadaşım davet et diyor. yüz bin lira. Oha, hemen göndereyim ben. Rastgele gönder işte oğlum birilerine ya. Gönder gönder, tamam. Başka ne diyor? Help them reach area on beş. Area on beşte birilerine yardım et mi diyor. Aman çok da umurumda ya. Yapamayacağım bir şey yanlış şu an. Aa dur, bu ne? Aa, gün gün hediye verecekler arkadaşlar. Bunu niye vermedi? yüz tane candy canes kır diyor. O ne lan? Şunu da bir alayım da. Hmm, şimdi bu belki gördüğünüz gibi. Aa dur, hediye. Aa, beleş hediye geldi. Açtım. Ne çıkıyor lan? Oha! Bir dakika, bir tane kedi çıktı. O neydi? O neydi lan? Allah Allah. Burada mı? Yo. Oğlum bug'a falan mı girdi lan acaba? Dur. Yani bir güncellemeye bakalım. Update iki. Hmm, yeni araba. Oğlum nelerin geldiğini yazmıyor ki ama. Şunlar geldi, bunlar geldi falan diyor.
Neyse. Burada bir yer var mı? Burada bir şey yok. Buraya zaten gelmesini beklemiyorduk. Tamam, o zaman yavaş yavaş son bölgeye doğru gidelim. Ve ışınlanmak da vardı arkadaşlar. Hani belki güzel şeyler buluruz falan diye ışınlanmayacağım. Aa bak mesela hediye bulduk. Toplam elli tane hediye varmış, oha. Bunu da açalım. Allah dur lan, bu değil. Aç bunu. Ben otoklik'i de açayım da ne olur ne olmaz şimdi. Nedense otoklik'e ihtiyacım olacakmış gibi hissettim. Bu ne, bu ne? Ama kedi ne, ne ki ya? Bu neymiş? Allah, bastım yanlışlıkla, öf ya. Bu neymiş? Petlerin gücünü yüzde on arttırıyormuş. Boş verin arkadaşlar, çöp. Böyle daha da iyi bakmak lazım ha, hediyeleri kaçırmayalım diye. Hmm. E, pek bir yere yok şu an. Dur şurada bir şey yapalım da. Ya burada olur gibi hissediyorum da. Burada da yok. Oğlum bir şey, bir tane hediye kaçırdım büyük kesin ama neyse. Hmm. Şimdi alalım. Burada bir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Ha, şunu alalım. Oğlum niye yeniden başlattılar tekrar? Neyse bir şey olmaz. Tamam arkadaşlar, girdim şu an. Hemen şöyle tekrardan devam ediyorum. Şu tarafa doğru gideceğiz. Ee, şunu da alayım hemen. Tamam, normal para verdi işte. Şeker zannettim var. Neyse, aa dur. O şeker de değil, bu, bu galiba. E ben arkadaşlarımı davet ettim ama. Bak mesela davet ediyorum işte. Edeyim şöyle şunları. Et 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 abicim. Et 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 et, boş ver. Tamam ettim ama ettiğim kişinin de gelmesi gerekiyor herhalde. Neyse yapacak bir şey yok da. Abi neden hiçbir yerde hediye yok? elli tane hediye yok muydu oğlum? elli hediyeyi nereye koydu bunlar?
Şimdi her yere çok dikkatli bakmamız gerekiyor galiba. Tamam, biz de her yere dikkatlice bakarak geçelim. Neyse arkadaşlar, o zaman ben ay, ekstra bir şey olursa göstereyim. Aa, dur, hediye buldum. Tamam, yine aynısından geldi, yine küçük. Bunu da açtım. Şurada da var bir tane. Tamam. Alalım. Yine küçük geldi. Bunlardan full küçük çıkıyor galiba arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar ben ekstra bir şey olursa göstereyim. Böyle teker teker gezersek uzun sürer. Evet arkadaşlar, bu sefer medium hediye geldi. Onu da göstereyim dedim ve şurada tamam. Açtık bunu da. Ve bundan da bunlar geldi. Okey. Evet arkadaşlar, şimdi toplayabildiğim kadar topladım. Burayı yine bölgemizi açtık ve burada neler varmış? Evet. Arkadaşlar burada bu bunların üzerindeki herkes farklı farklı mesajlar bırakılıyor. Öyle bir şey nasıl yapıldığını daha çözemedim ama oğlum. Oha, buranın harita tasarımı güzel olmuş ha. Bu ne? Bu normal bir şey herhalde. Hmm. Evet, burada hediye yok. Tamam, okey. Ha, varmış. Tamam. Burada var mı? Hmm, burada yok, okey. Bir sonraki için dört K istiyor. <laughs> Evet, dur. Şimdi en başa gidelim be arkadaşlar. Çünkü e, şey hediye şey yapması falan vardı. Hediye birleştirmek. Nasıl oluyormuş bir bakalım. Oha, bura ne lan? En iyi oyuncuları gösteriyor herhalde, neyse. Hmm. Neyse tamam. Ha, beş tane ve bir tane yapabiliyormuş o zaman. Şununla iki tane yapayım. Tamam. İki tane medium hediye ama oha oğlum, buraya kaç tane mesaj koymuşlar. Neyse. Oha abi. yüz doksan üç birazcık fazla değil mi sanki ya? Neyse oğlum. Bütün ağaçlara koymuşlar bu arada da. Onu nasıl koyuyorlar ki anlamadım ya. Yok abi neyse. O zaman şunları açalım. iki bir açtım. Ama pet hediye, pet şeysi olsaydı keşke ya. İçerinden pet çıksaydı. Çok güzel olurdu.
Evet, o zaman şimdi arkadaşlar ben para kassam, kasarım artık. Aa dur, şurada bir tane hediye buldum. Demek ki arkadaşlar kaçırdığım hediyeler de varmış. Ben bir, birazcık daha gezeyim o zaman. Bu sefer daha detaylı bakacağım. Ondan sonra geliyorum. Neyse arkadaşlar, işte bugün güncelleme şimdi bu şekilde. Ekstra bir şey olursa hemen zaten videoyu çekerim. O yüzden bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.